Merhabalar çok güzel insanlar. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi sunuyoruz. Bugün İstanbul Bölge İdare Mahkemesi'ne avukatlarımızla birlikte geldik. İçişleri Bakanlığı'nın altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren P C R zorunluluğuyla alakalı genelgesinin iptali için Danıştay'a dava açtık. Bu davamız, e, vatana, millete, tüm insanlığa, tüm insanlara hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Bundan sonraki süreci çok daha sıkı takip edeceğiz. İnsanlar ve insanlık adına bu mücadeleyi asla bırakmayacağız. Davamızı açtıktan sonra pazartesi günü dosya numarasıyla birlikte sizler de davamıza müdahil olabilirsiniz. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyor. Ee, avukat arkadaşlarımıza, Seyit Bey'e ve Mehmet Emre Bey'e ve bize eşlik eden arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler sunuyoruz. Mücadeleye devam, durmak yok. Hep birlikte güzel günlere.